Gold al, bir gold alıyordun.
Bir gol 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 gol.
Bir gold.
Ya siktir git yayında ekranına bak amcık.
Bir gold. Gold.
Ne yalan söylüyor bir de.
Girer bak bir gold. Chat'e soralım. Bir gold almıyor muydu chat?
Abi bir gold alıyordun abi. Bir gold alıyordun.
Hayır, bir gold almıyordum ya.
Öndeki minyonlardan 8 gold alıyordun. Arkadakilerden bir gold alıyordun.
Harbi mi? <laughs>
Evet.
E tamam, bir gold iyi yani ama gene de.
Word aynen Word.
Saniyede de veriyor onu ama.
Hiç yoktan.
Saniyede bir gold yerine iki gold alıyorsun. Neyse lane itti o.
O ne diyor bu ne diyor bütün işi kolpa. İyi düşün taşın ağrımasın başın gevşek. Konu kilit hepinize koyuyorum nokta. Nasıl nasıl bir şey herkes bilir kişi.
Aha yeni şarkı mı? Dur.
O ne diyor bu ne diyor bütün işi kolpa. İyi düşün taşın ağrımasın başın gevşek. Konu kilit hepinize koyuyorum nokta. Hey keş. Ortamınız leş leş. Ben koyunca hopluyor sürekli bir gebeş. Hep habeş maymunu yok çamursuz güreş. Rap yes göz arpacık nişan al ateş. Gang bang. Bugün sosyeteyle beş çayında görüşeceğim. Telif kalktı bir mankenle acarkentte sevişeceğim. Ne fark eder ki yalan haberse gündem için yaratınız. Sen dedi ol ben kodum dedikoduysa sanatınız. Bak ey, lafını yut geviş getir be kalk ey. Sapını tut bir iş bitir de yok ey.
Ay çok kötüydü.
Rapim dayandı güç bela, bu yeni nesil bir müptela ve mikrofonda ben tek tek. Nasıl nasıl bir şey herkes bilir kişi. Hey, hey. O ne diyor bu ne diyor bütün işi kolpa. İyi düşün taşın ağrımasın başın gevşek. Konu kilit hepinize koyuyorum nokta. Nasıl nasıl bir şey herkes bilir kişi. Hey, hey. O ne diyor bu ne diyor bütün işi kolpa. İyi düşün taşın ağrımasın başın gevşek. Konu kilit hepinize koyuyorum nokta. Hey Mike, atsana bir like, like, like. Zaten olduk artık asosyal bir halk. Geç bu sene değere bindi bizim hip hop kültürü. Tüh, yeni bir Tarkan olamıyor mu Edis Görgülü? Şok şok. Adımı karalıyorsa liboşların derbeder. Gerçek MC sorunlarla her bir cephede harbeder. İşte böyle birader, sen de kıçını kaşırsın. Ben bir şarkı yaptığımda anca beton taşırsın. Koş ey, varsa yoksa iftira ne hoş ey. Azsa tuzsa kaç yazar bu boş ey. Yalanla beni mi gömdünüz ki haklı sonra gördünüz ve kenefe döndünüz. Çöp çöp. Nasıl nasıl bir şey herkes bilir kişi. Hey, hey. O ne diyor bu ne diyor bütün işi kolpa. İyi düşün taşın ağrımasın başın gevşek. Konu kilit hepinize koyuyorum nokta. Nasıl nasıl bir şey herkes bilir kişi. Hey, hey. O ne diyor bu ne diyor bütün işi kolpa.
Oğlum çok irite etti beni şarkı. Hiç beğenmedim ya. Niye böyle oldu?
Evet. Pek beğenemedim.
İyi düşün taşın ağrımasın başın. Gevşek konu kilit hepinize koyuyorum nokta.
Genco TV 27. ayın olsun. Mert Ses 15. ayın olsun brom. Heatian 27 aydır. Yoğun iş temposundan pek gelemiyorum. Kirayı bırakıp uykum bastırana kadar izliyorum yayınlar. Eyvallah bro. Teşekkür ederim.
Kalk.
Datın bakıyorum.
O neşeli hoş günler.
Evet, o zaman ben de Türk Medeni Kanunu'nun Sayın Belediye Başkanı.